Turtle Wax Dry and Shine Hybrid Rinse Wax'ı jantlara da uyguluyordum. Fakat jantlardaki ömrüyle ilgili bir video düzenlememiştim. Merak edenler olur diye janttaki ömrünün ne kadar süreceğiyle ilgili bir video çekmek istedim. Önce bir bakalım jantlarda hidrofobi var mı yok mu? Ardından da şişenin dibinde kalan Turtle Wax Dry and Shine Hybrid Rinse Wax'ı janta uygulayacağım. Diğer taraftaki jantlara uyguladım. Kaldı geriye iki jant. Ama hepsinin videosunu çekmedim. Sadece bu jantın videosunu çekiyorum. Bu arada bugün 14 Kasım Pazar. Bu tarihi referans alarak ömrünün ne kadar sürdüğünü hep birlikte gözlemleyeceğiz. Önce bir su testi. Jantta çok az bir hidrofobi vardı. Turtle Wax'ı uyguladıktan sonra gördüğünüz üzere her taraf boncuk tarlasına döndü. Bir de hortumdan su tutalım bakalım yüzeyde ne kadar su kalacak.
Oradan oraya su sıçradığı için haliyle yine az da olsa yüzeyde su kaldı. Ama geneline bakarsak az su kaldı tabii ki ve güzel bir hidrofobi oluştu. Bakalım bunun ömrü ne kadar sürecek.